Tevrat'ı ve İncil'i Sorguluyorum kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız konu İncil'de İsa Mesih'e kul denmesi ne anlama gelir ve neyi ifade eder adlı konu olacaktır. Öncelikle İsa Mesih'e kul denilen İncil metinlerine bakalım. İncil, Matta 12. bölüm 17 ve 18. İsa Mesih seçilmiş ve sevgili kuldur. Elçilerin İşleri 3. bölüm 13. Kul İsa yücelmiştir. Elçilerin İşleri 3. bölüm 26. Kul İsa gönderilmiştir. Elçilerin İşleri 4. bölüm 28. Meshedilmiş kutsal kul İsa'dır. Ve Elçilerin İşleri 4. bölüm 30'da İsa Mesih kutsal kul olarak geçmektedir. Peki kul ifadesi ne demektir? Ne anlama gelir? Şimdi ona bakalım. İsa Mesih kul kelimesini hizmetkar anlamında İncil'de kullanmıştır. Matta 20. bölüm 26 ve 27'de, Markos 10. bölüm 43 ve 44'te kul kelimesini hizmetkar anlamında İsa Mesih kullanmıştır. Ve yine İsa Mesih kendisine Luka 22. bölüm 27'de hizmetkar yani kul demiştir. İsa Mesih Tanrı'nın kulu ve hizmetkarıdır. İncil'e baktığımız zaman İsa Mesih Tanrı'ya dua etmiş, Tanrı'yı yüceltmiş, diz çöküp yüzüstü yere kapanarak Tanrı'ya tapınmış ve ibadet etmiştir. Bu anlamda İsa Mesih Tanrı'nın kulu ve hizmetkarıdır. Aynı zamanda İsa Mesih Tanrı'nın kulu, hizmetkarı olarak müjdeyi, İncil'i, Tanrı sözünü duyurarak peygamberlik etmiştir. İncil Markos 1. bölüm 38 ve 39, Luka 4. bölüm 43 ve 44.